Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Yeni bir model anlatımı ile tekrar sizlerle birlikteyim. Bugünkü modelim on ilmekle yapılıyor. on ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. on, yirmi, otuz şeklinde. En son üç tane ilmek ilave ediyoruz. İki model için on artı on yirmi ilmek. üç kenar ilmeği ile birlikte yirmi üç ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün ön yüzü. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyunca ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Bu modeli ince angora iple veya orta kalınlıkta iplerle rahatlıkla çalışabilirsiniz. Bebek örgülerinde ve bayan örgülerinde kullanabilirsiniz. Ön yüzde tüm ilmeklerimi düz örerek ilk sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu defa ilmeklerimin tamamını ters olarak sıra boyunca örüyorum. Biraz hızlanmak istiyorum. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Sadece ilmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Bu şekilde ön yüzde düz, arka yüzde ters olacak şekilde üç sırayı tamamlıyoruz. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin dördüncü sırasındayım. Başlangıçtaki üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonraki yedi ilmeği ise çift dolayarak ters örüyorum. Bu işlemi bir sonraki sırada ilmeklerin boyunu uzatmak için kullanacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmeğimi bu şekilde çift dolayarak ters ördüm. Devamındaki üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve tekrar yedi ilmeğimi çift dolayarak ters örüyorum. yedi ilmeğimi çift dolayarak ters ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kalan üç ilmeğimi ters örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin beşinci sırasındayım. Başlangıçtaki üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve sonraki çift doladığım bu yedi ilmeği önce serbest bırakıyorum. Boyunu uzatıyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu şekilde yedi ilmeğin boyunu uzattım. Şişimi tekrar geriye aldım. İlk baştan bir, iki, üç, dört ilmeği sayıyorum ve dördüncü ilmeğin olduğu yerden girerek bu ilk dört ilmeği diğer şişime aktarıyorum. Böylece dördüncü ilmek en başa, üçüncü ilmek ikinci sıraya ve bu şekilde arkaya doğru sıralanan bir görünüm elde ettik. İlmeklerin yerini değiştirmiş olduk. Ve tekrar bu dört ilmeği şişime aldım. Gerideki üç ilmeği ilave ederek iki, dört, altı, yedi. yedi ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. İpimi şişime doluyorum. Aynı yedi ilmeği bir kez daha düz örüyorum. üç. İpimi şişime doluyorum. dört. Aynı yedi ilmeği bir kez daha örüyorum. beş. İpimi şişime doluyorum. altı. Aynı yedi ilmeği bir kez daha örerek yedi tane ilmek elde ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve bırakıyorum. Arada üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki yedi ilmeği tekrar çift doladığım bu yedi ilmeği serbest bırakıyorum. iki, dört, altı ve yedi. yedi ilmeğin boyunu uzattım. Tekrar şişime geriye aldım. Bu yedi ilmeğin ilk başındaki bir, iki, üç, dört ilmeğini sayıyorum. Ve bu dört ilmeği dördüncü ilmeğin olduğu yerden giriyorum ve diğer şişime aktarıyorum.
Böylece sondaki ilmekler başa, baştaki ilmekler sona geçerek yer değiştirmiş oldu. Tekrar bu dört ilmeği şişime, sol şişime geri aldım. Devamındaki üç ilmeği de dahil ediyorum. Boynuz attığım bu yedi ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. İpimi şişime doluyorum. Bir kez daha düz örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Bu yedi ilmeği bir kez daha düz örüyorum. Tekrar ipimi şişime doluyorum. Bir kez daha düz örerek yedi ilmekten yeni yedi ilmek elde ediyorum. Sonraki üç ilmeğimi düz örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Burası modelimin altıncı sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu sırada ilmeklerin tamamını düz olarak örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. altıncı sıradayım. Ve sıra boyunca ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Burası aynı zamanda modelimin son sırası. İlmeklerimi düz örerek bir sıra haroşa oluşturuyorum ve modelimi tamamlıyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Bundan sonrasında ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlayarak devam ediyorum. Ön yüzde bütün ilmekleri düz, arka yüzde ters olarak örüyorum ve tekrar ön yüzde düz olarak ördükten sonra arka tarafta modeli kurmak için aynı yedi ilmeği çift dolayarak ters örüyorum ve ikinci modele bu şekilde devam ediyorum. Küçük bir parçada modelimi çalıştım. İlerlediği zaman görünümü bu şekilde oluyor. üç numaralı şiş ile ördüm. Dediğim gibi her kalınlıkta iple bu modeli rahatlıkla çalışabilirsiniz. Burası da örgümün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.